Ebru Sungar kimdir? Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. bin dokuz yüz yetmiş dört Ankara doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimlerimi babamın memuriyetinden dolayı on iki şehirde gezerek tamamladım. bin dokuz yüz doksan altıda Uludağ Üniversitesi Eğitim Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor bölümüne girdim ve doksan altı yılında mezun oldum ve doksan yedide beden eğitimi öğretmeni olarak Bursa'da ilk öğretmenliğime başladım.
Hı?
doksan yedide Eskişehir'e atandım. iki bin yılında Anadolu Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Bölümü Spor Yöneticiliği alanında yüksek lisansımı tamamladım. Beden eğitimi öğretmeniyim. İkiz kız çocuğu annesiyim. E, mesleki yıllarımda yine mesleki mücadele, emek ve e, Cumhuriyet mücadelesi sürecine son yirmi yıldır özellikle A K P iktidarının son yirmi yıl e, politikalarına maruz kalan bir eğitimci olarak mesleki mücadeleyi önceledim. iki bin on bir yılında Eskişehir Eğitim İş Temsilcilik Şube Başkanı oldum. Bir sene içerisinde Eğitim İş Eskişehir temsilciliğini dört yüz şube yeter sayısına ulaştıran bir yönetimin başkanı olarak da ilk şube başkanı oldum.
Ne güzel.
İki dönem Eskişehir'de Eğitim İş Sendikası Şube Başkanlığı yaptıktan sonra iki bin on yedi yılında bir olağanüstü genel kurulda Eğitim İş Sendikası'nın Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi oldum. Orada uluslararası basın ve basın yayın sekreteri olarak bir dönem çalıştıktan sonra yine olağan beşinci olağan genel kurulda bir dönem daha güven tazeleyerek Eğitim İş Merkezi Yönetim Kurulu'nda genel sekreter olarak iki dönem görevimi tamamladıktan sonra bugün Eskişehir'de Odunpazarı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Halk Eğitim Merkezi'nde en son görevlendirme beden eğitimi öğretmeni olarak istifamı ettim.
Ne güzel.
Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi sekizinci dönemde Eskişehir Cumhuriyet Halk Partisi aday adayı oldum.